Hızlı bir şekilde bir Twitter hesabı nasıl açılır hemen görelim. Öncelikle adres çubuğuna geliyorum ve twitter nokta com yazıyorum. Açılan sayfada alt tarafta bulunan kaydol butonuna tıklıyorum. Daha sonra isim ve telefon yazacağım. Ve alt tarafta bulunan doğum tarihi kısmına kendi doğum tarihinizi giriyorsunuz. Ve daha sonra ileri butonuna tıklıyorum. Buradaki tiki kaldırdım ve ileri butonuna tıklıyorum. Daha sonra gelen kısımda alt tarafta bulunan kaydol butonuna tıklıyorum. Ve daha sonra telefonu onaylamak için buraya tamam diyorum. Ve sizin telefonunuza bir onay kodu gelecek. O gelen onay kodunu buraya giriyoruz ve daha sonra yukarıdan ileri butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bir şifre belirliyorsunuz. İstediğiniz şifreyi buraya yazabilirsiniz. İsterseniz buraya bir profil fotoğrafı belirleyebilirsiniz. Ben şimdilik geç diyorum. Buraya kendinizi tanıtan bir şeyler yazabilirsiniz. Ben buraya da şimdilik geç diyorum. Daha sonra buradan ilgi alanlarınızı seçiyorsunuz. Ben yine hızlı bir şekilde anlatabilmek için buraya şimdilik geç diyorum. Daha sonra ilginizi çeken e, bir Twitter hesabı varsa onları takip edebilirsiniz en baştan. Ben yine şimdilik geç diyorum. Bildirimlere izin verebilirsiniz. Ben yine şimdilik geç diyorum. Hızlı bir şekilde hesabımızı açabilmek için şimdilik geç dedim. Gördüğünüz üzere Twitter hesabımızı saniyeler içerisinde açtık. Buradan hızlı bir şekilde şunu göstereyim. Bir hashtag'e katılmak istiyorsanız buradan hashtag işaretimi koydum. Örneğin kitabını seç diyorum ve kitabını seç etkinliğine katılabilirim. Bu kadar basit. Kendinize dikkat edin.